Yalnız Devrem hakikaten var ya, çok güzel oldu araba ya. Allah ne muradın varsa versin yani.
Estağfurullah abicim, vazifemiz. Gerçi ben seninle bu arabayla ilgili her kavga ettiğimizde anlatmaya çalıştım ama neyse. Ama peluş falan harika oldu değil mi?
Vallahi şahane oldu Devrem yani. Ya Devrem, biz bu adama fazla mı yüklendik sence, ne dersin?
Kime? Kerküklü'ye mi?
Ha?
Yok canım. Çok anlayışlı adamdır o.
Anlayışlı mı? Kerküklü mü?
Öyledir öyle, bakma sen o böyle o saçının sakalının altında, o yeti görüntüsünün altında var ya, penguen gibi bir kalbi vardır onun. Sen hiç merak etme, bir şey olmaz.
Hayırdır balam? Tüfekle ne işin oluptu?
Şu sıralar çok fazla karka geliyor yana. Biraz ürküteyim hayvanları dedim.
Ha, anlamışım. Senin çıkıp biraz tüfek katasın tuttu yani. Hadi bak.
Dayı? Hayırdır?
Karka kovalayacakmış dayın.
Canım senin ne işin var kargayla kuşla? Gel ben sana çay yapayım.
Benim sayır karkalarla işim olmaz Esma yeğen. Yaşlarına hürmet ederim. Ama iki tane mızır karga vardır ki benim onlarla küçük bir meselem oluptu. Karkalara ölüm. Yaşasın kartallar.
Geç kalma bari.
Hı.
Vay vay vay. Kokular ta buraya kadar gelmiş Halis.
Yalnız harbiden ha. Teyze dehşet yemek yapıyor abi ya.
Öyledir keklik anam.
Salavat getirin ulan! Kelime-i şehadet 5 saniye sürer, benden size 6 saniye. Son duanızı edin.
Delirme abi ya, şaka yapma.
Şaka yapmıyor lan. Şaka yapmıyor. Kaç!
Lan gitti de arabam ya.
Sen ne gerizekalı bir herifsin ya. Hayatta kalırsak yaptırırız.
Sizden sonra gidip o koca gözlü doktora vuracağım. Çıkın adamlar. Keklik ana! Esma! Ordu çağırsan faydasız. Sahtekarlar! Hain adamlar!
Kaç! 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 Delirmiş bu ya.
Oğlum zaten deliydi bu herif.
Araba kaldı abi.
Yakala, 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 yakala.
Bak, başlattılar arabana. Köpek geliyor lan. Koş, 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 koş.
Ulan ne oluyor yine size? Süleyman kes şunu!
İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.